Başında gelen Başbakan Erdoğan'ın çevresindeki koruma kalkanı yeni araçlarla güçlendirildi.
Başbakan Erdoğan'ın konvoyundaki güvenlik ve donanım artırıldı. Dünyanın en iyi koruma araçları bugün itibariyle Erdoğan'ı korumaya başladılar. Araçların tüm donanımı da Başbakanlık personeli tarafından hazırlandı.
Cipler aylar önce Amerika'ya sipariş edilmişti. Standart olarak getirtilen araçların tüm güvenlik donanımı Türkiye'de yapıldı. Dünyanın en iyi koruma araçları olarak bilinen Yukon cipler özel donanıma sahip. Dışarıdan bakıldığında sivil bir aracı andıran ciplerin tüm özellikleri ustalıkla gizlendi. Araçların güvenlik projeleri Başbakanlık Koruma Müdürlüğü tarafından çizildi. Özel ışıklandırma, navigasyon, sinyal bozucu gibi sistemlere sahip araçlar dışarıdan da çalıştırılabiliyor. Başbakanın konvoyunda görev yapacak araçlar tehlike anında Erdoğan'ın makam aracını tamamen kapatabiliyor. Olası saldırı ihtimaline karşı üç cip aynı anda konvoyda görev yapacak. Fabrika üretim yapmadığı için özel olarak sipariş edilen araçlar V sekiz motora ve altı bin beş yüzlük silindir hacmine sahip. Dünyanın en iyi ve en güçlü arazi aracı olarak bilinen Yukonlar pek çok devlet başkanının korumasında kullanılıyor. Başbakanlık korumaları teslimi aylar süren araçlarla ilk görevlerine bugün çıktı. Araç şoförleri ise özel olarak eğitildi. Vergisiz olarak ithal edilen araçların bir tanesinin yüz bin dolar olduğu